Bir cisim farklı eğik düzlemlerde eşit kuvvetlerde hareket ettirildiğinde kuvvet kazancı en fazla olduğu eğik düzlemde cisim en hızlı hareket eder. Şekillerdeki bir kilogram kütleli cisimlerde özdeş K cisimler kağıt şeritleriyle birbirine bağlanmıştır diyor. Engeller sağa doğru çekilince bir kilogram kütleli cisimler aşağı yönde hareket etmektedir. Hareket başlayınca eğik düzlem üzerindeki işaretleyici önünden geçen kağıda her bir saniyede bir nokta işareti koyuyor. Hareketler tamamlandığında kağıt şeritleri çıkartılıyor. Buna göre eğik düzlemlerde kağıt şeritleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir diyor. Evet, e, bakalım şimdi eğik düzlem kazancı en fazla hangisinde? Onu bulduğumuz zaman e, bulacağız. Evet, kuvvet kazancına baktığımız zaman arkadaşlar burada yüksekliklerimiz bir, bir metre. E, nedir? E, boyumuz dört metre, üç metre. Burada zaten boyumuz üç metre, burası iki metre. Burada kuvvet kazancı en fazla olduğu yer nedir? Birinci eğik düzlemdir. O zaman burada nedir? E, çok hızlı hareket etmesi gerekir eğik düzlemin. Bunların ikisini karşılaştırdığımız zaman çocuklar e, burada üç metre, üç metre görüyoruz. Burada iki metreyi ne yapıyoruz? Yükseklik görüyoruz. Yükseklik fazla olursa e, kuvvet kazancı az olur. O yüzden bu da e, orta hızda diyelim. Orta hızda hareket eder. Bu da nasıl hareket eder? Yavaş hareket eder. Şimdi bir saniyede bir nokta koyduğuna göre burada çok hızlı hareket ettiğine göre birinci eğik düzlemimiz ne olması lazım? Noktaların daha fazla olması lazım. Ee, yani şunlar A ve C olmaz. B ve D'den birisi. İkinci sırada orta hızda, yani ikinci eğik düzlemde orta hızda bir şey olması lazım. Üçüncüde nedir? Az olması gerekir. O yüzden şurada gördüğünüz gibi cevap B seçeneği olur. Yeşim özdeş cisimler ve özdeş yaylarla aşağıdaki düzenekleri kuruyor. Daha sonra cisimler şekildeki durumdayken serbest bırakılıp yaydaki sıkışma miktarları ölçülüyor. Yaydaki sıkışma miktarları cismi hareket ettirmek için gereken kuvvetle doğru orantılıdır. Yeşimin ölçüm sonuçlarına göre aşağıdaki açıklamaların hangisi doğrudur? Ee, birinci düzenekteki yayın sıkışma miktarı ikinci düzenekteki yayın sıkışma miktarından az olduğu için eğik düzlemde kuvvet kazancının eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olduğu sonucuna ulaşılabilir demiş. Şimdi birinci düzenekle ikinci düzeneği karşılaştırdığımız zaman neler farklı bakalım. Yüksekliklerimiz aynı. O zaman neye bakacağız? Boylarımıza bakacağız. Boylarımıza bakıyoruz. beş metre, dört metre. Şimdi hangisi daha dik ee, arkadaşlar? İkinci düzenek daha dik. İkinci düzenek daha dik olduğu için kuvvet kazancı burada az, burada çok olacaktır. Kuvvet kazancının çok olması demek burada e, sıkışmanın daha az olacağını gösteriyor. Yani sıkışma burada az olacakmış. Burada ne olacakmış? Daha çok olacakmış e, birinci düzeneye göre. Şimdi bunun nedeni ne olarak gözüküyor? Gördüğünüz gibi eğik düzlemin boyu olduğu, yani uzunluğu olduğu gözüküyor arkadaşlar. O yüzden doğrudur bu. İkinci düzenekteki yay ile diyor, üçüncü düzenekteki yayın sıkışma miktarları karşılaştırırsak eğer e, eğik düzlemde kuvvet kazancının eğik düzlemin uzunluğuna bağlı olduğu sonucuna ulaşırız. Buradaki sıkıştırmaları karşılaştıralım. Yükseklik üç metre, burada dört metre farklı. E, uzunluk dört metre, beş metre farklı. Yani buradaki sıkışmaları biz e, eğik düzlemin boyuna veya yüksekliğine e, ne yapamayız arkadaşlar? Bağlayamayız. Çünkü ikisi de farklıdır. O yüzden yanlıştır arkadaşlar.
Şey, B yanlıştır. Evet. E, C'ye bakalım. Birinci düzenekteki yayın sıkışma miktarı üçüncü düzenekteki yayın sıkışma miktarından fazla olduğundan demiş. bir ile üçü karşılaştırınca e, bakıyorum yükseklikler üçe dört e, nedir? Uzunluklar aynı. Uzunluk aynı, yükseklikler e, fazlaysa o zaman yüksekliği az olan burada nedir? E, kuvvet kazancı daha fazla olacaktır. Kuvvet kazancı fazlaysa buradaki sıkışma miktarı da ne olacaktır? Az olacaktır. Buradaki de ne olacaktır? Sıkışma miktarı çok olacaktır arkadaşlar. Burada ne demiş? Bakın. E, birinci düzenekteki sıkışma miktarı üçüncü düzenekteki sıkışma miktarından fazla demiş. Hayır, fazla olmayacak, az olacak arkadaşlar. O yüzden bu da yanlış. bir, iki, üç numaralı düzeneklerdeki yayların sıkışma miktarı arasındaki ilişki demiş. En çok bir demiş sıkışır demiş. Hayır, en az bir sıkışacak arkadaşlar. En çok üç sıkışır. Sonra iki, sonra bir. Bu da nedir? Yanlıştır. Cevabımız A seçeneği olur. Hipotez bir. Eğik düzlemin uzunluğu değiştirilmeden yüksekliği artırılırsa kuvvet kazancı azalır demiş. iki. Hipotez iki. Eğik düzlemin yüksekliği değiştirilmeden uzunluğu artırılırsa kuvvet kazancı artar demiş. Ahmet yukarıda verilen hipotezleri kullanmak için aşağıdaki malzemeleri kullanıyor. Ahmet'in kurduğu düzenekler aşağıdaki gibidir diyor. Sürtünmeler ihmal edildiğine göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci hipotezi doğrulamak için birinci ve ikinci düzeneklerdeki dinamometrede okunan değerler karşılaştırılmalıdır demiş. Birinci ve ikinci düzeneğimiz için eğik düzlemin uzunluk değişmeyecekmiş, yükseklik değişecekmiş arkadaşlar. Uzunluk ve yüksekliğe baktığımız zaman bir ve ikide ne var? Uzunluklarımız aynı. otuza otuz gördüğünüz gibi. Yüksekliklerimiz farklı. O zaman bunu ne yapabilir? Kullanabilir. İkinci hipotez için iki ve üç düzeneklerdeki dinamometrede okunan değerler karşılaştırılmalıdır. İkinci hipotezde ne yapacaktı? Yükseklik sabit kalacaktı, uzunluğu artıracaktı. E, o zaman yüksekliğin sabit olduğu ne var? iki ve üç var. Bakın yükseklikler sabit. Uzunluklar nedir? E, otuza kırk farklıdır. Bunu da kullanabilir. E, birinci hipotezi doğrulamak için blok sayısı değişken demiş. Kalas uzunluğu sabit. E, birinci hipotez için ne kullanmıştık biz? E, bir ve ikiyi kullanmıştık. bir ve ikide gördüğünüz gibi e, kalas uzunluğu blok sayısı değişken. Gördüğünüz gibi şunlar blok sayısı değişken, kalas uzunluğu nedir? Gördüğünüz gibi sabittir. Bu da olur. İkinci hipotezi doğrulamak için kullanılacak iki düzenekte e, blok sayısı ve yük, e, yükün büyüklüğü değişken demiş. Hem blok sayısını hem de yükün büyüklüğünü e, değişken e, yaparsanız e, kalas uzunluğu sabit tutulmalı demiş. Bu şekilde yaptığınız zaman biz ikincisini ne yapamayız? E, kullanamayız arkadaşlar. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. E, cevabımız D seçeneği olacaktır.